Hoş geldiniz dostlar. Analiz videomuza geçmeden önce içeriklerim hoşunuza gidiyorsa, faydalanıyorsanız yorumlarınızla, beğenilerinizle ve abone olarak kanalı ve beni desteklemeyi unutmayın. İyi seyirler. Dostlar hoş geldiniz. Bu hafta hareketli bir haftayı geride bıraktık. Ons altında, Euro USD'de ve Bitcoin'de, gümüşte beklentilerimiz dahilinde ilerlediğini düşünüyorum. Bu geçirdiğimiz haftayla alakalı kısaca bir değerlendirme yapalım. Ardından da önümüzdeki hafta nelerle karşılaşabiliriz? Bunları yorumlamaya çalışalım. Piyasada bir taraftan endişe hakimken bir taraftan da sanki hiçbir şey yokmuş gibi yükselen endeksleri görüyoruz. Hiçbir problem yokmuş gibi hareket eden riskli varlıkları görüyoruz. Bunlar biraz karmaşık bir piyasa görüntüsü veriyor açıkçası bize. Yine bu hafta baktığımızda Euro USD destek bölgesinden, geçen videoda belirttiğimiz, geçen hafta videoda belirttiğimiz destek bölgesinden tepki aldı. Fakat önündeki direnç bölgesini aşamadı. Gümüş yine kritik bölge dediğim bu majör direnç bölgesini aşamadığı sürece 41'leri vesaire konuşamayız dediğim bölgeyi aşamadı. Ve oradan az da olsa bir satış geldi. Yine destek bölgesine yakın bir bölgeden tepki buldu. Yine destek bölgesini de geçen haftaki videoda belirtmiştim. Aynı şekilde Bitcoin tarafında da bir düzeltme beklentisi içinde olduğumu söylemiştim. O düzeltmenin bir miktar gerçekleştiğini görüyoruz. Belli bir seviyedeydi yine Bitcoin. Önemli bir direnç bölgesindeydi. Orayı aşamadığı sürece zaten bu düzeltmelerin devamında gelecek. Ons altında 3400 bölgesinin önemli bir bölge olduğunu ve buraya herhangi bir ani bir hareket gerçekleşirse bu bölgelerde çok dikkatli olmamız gerektiğini ve gaza gelmememiz gerektiğini özellikle belirtmiştim. Bu bölgelere bir hareketi gördük hızlı bir şekilde. Ardından bu bölgeyi de aşsa da üzerinde günlük anlamda teyitli kapanış yapamadığı için tekrardan aşağı yıkıldı ve güçlü bir satış da gördük açıkçası. Bu güçlü satış da bizi ons altında yeniden önemli bir trend desteği bölgesine getirmiş durumda. Şimdi tüm bunların ışığında geçen haftaki tabloya bakarsak Hareketli ama belirsiz bir piyasayla karşı karşıyaydık. Ve zaten sıkışma dönemlerinde bu tarz anlamsız hareketlerin olabileceğini hem aşağı yönde hem yukarı yönde sert hareketlerin yaşanabileceğini uzun zamandır konuşuyoruz. Dolayısıyla temkinli davranmamız gereken evrelerdeyiz. Hem aşağı yönde hem de yukarı yönde baktığımızda çok temkinli olmamız gereken bir dönemdeyiz. Dolayısıyla biz şu an geçen haftaki hareketleri olabildiğince öngördüğümüzü düşünüyorum. Peki önümüzdeki hafta neler yaşayabiliriz? Bunlarla ilgili de biraz yorumlayalım. Ons altından başlayalım yine. Ons altın şu an önemli dediğimiz destek bölgesine gelmiş durumda. Yani 3400'de yaptığım uyarı neyse bu bölge aşılmadığı sürece, bu bölgenin üzerinde tutunma görülmediği sürece yukarı hedefler, yeni ATH vesaire görmemiz mümkün değil dediğimiz bölge neyse aşağıda da o bölgelerdeyiz şu an. Yani şuradaki trend desteğimiz bizim 3316 civarından geçiyor. 3316 civarından geçiyor. Yani bu da yani açıya göre değişiyor, zamanlamaya göre. Şuradaki trend bölgemiz kırılmadığı müddetçe biz ons altında aşağı hedefleri konuşma şansına sahip değiliz. Dolayısıyla önce bu trendi kaybedecek ki biz aşağıya ons altınla alakalı kanallarımızı çalıştırabilelim. Şu an aşağı yönlü kanallarımızı çalıştırmamız için herhangi bir kırılım görebilmiş değiliz. Dolayısıyla her ne kadar sert satışlar gelse de 3400 bölgesine giderken de şu bölgelere giderken 3430'lara 38'lere falan ulaştık burada. Burada da sert satışlar, sert alımlar görüyoruz, sert hareketler görüyoruz. Aynı şekilde burada da sert satışlar görüyoruz. Neredeyse şuradaki hareketin simetriğini burada bize yaşatıyorlar. Aynı şekilde bu sert satışlar nasıl burada biz gaza gelmemeliyiz dediysem bu sert satışlarla da burada korkuya kapılmamız için bir sebep yok. Yani bu trend kaybedilir. Buranın altında tutunmalar görülür. Buranın altında biz zaman geçiririz. Buranın direnç olduğunu görürüz. Çünkü bu trend çok önemli bir trend ve çok uzun süreli, uzun soluklu bir trend. Yani şöyle bakalım. Ara ara gösteriyorum trendi komple. Yani buralardan gelen bir trendten bahsediyoruz. Böyle bir trendin kırılması için gerçekten de bunun altında biraz zaman geçirilmesi lazım. Öyle 1-2 4 saatlik mum kapanışıyla 1-2 işte oyalanmayla burası kırıldı diyemeyiz. Zaten böyle bir trendi kaybedersek de bunun etkisini hızlı bir şekilde aşağı yönlü görmemiz gerekir. Şu an böyle bir şey söz konusu değil. Asıl trendimiz bizim şurası. Şu yeşil trend. Şu an onun altındayız ve şu an tuzak diye belirttiğimiz son bölgedeyiz. Yani şuranın altı, şu içinde bulunduğumuz kanalın alt bölgesi kırıldığı andan itibaren biz bu trendi kaybetmiş görüneceğiz. Ama kesin kaybettiğimizi konuşabilmemiz için bu trendin altında tutunma görmemiz lazım. Öyle birkaç tane 4 saatlik mumla böylesine geniş ve böylesine uzun soluklu bir trendi kaybetmemiz çok da mümkün değil. Yani o açıdan bu trendin kaybedilmesiyle alakalı önemli bir bölgede olduğumuz aşikar. Fakat bu trendi hemen öyle kaybetmek de kolay değil. Bakın kaçıncı denemesi son dönemde. Her seferinde de bu trendten bir şekilde sekiyor. Ha, diyebiliriz ki ilk defa bu kanalın içerisinde, yani alttaki tuzağın ilk defa içerisine girdi. Doğru, ama bu kararsızlık anlamına geliyor. Herhangi bir şekilde herhangi bir bozulma anlamına gelmiyor şu an için. Yakın destek direnç bölgelerimiz bu şekilde. Tabii bu açıya göre değişiyor. Gün gün değişecek. 4 saatlik tablodayız şu an. Her 4 saatte bir biraz daha yukarı doğru gidiyor bu destekler, dirençler. Bunları şimdi belirtmemizin, yani anlık olarak kontrol edilmesi gereken dirençler. Ama şöyle bir göz atacak olursak 3318 civarından geçiyor bizim trendimizin alt bölgesi. Şu an ilk destek bölgemiz 3329 civarından geçiyor. 31, 32 falan böyle yükseliyor. Yani günler geçtikçe veya 4 saatlik mumlar açıldıkça bu destek bölgesi yukarı taşınacak. 3340 önümüzdeki direnç bölgemiz. Bu da aynı şekilde açılı bir alan olduğu için yukarı doğru devam edecek. 3350 sonraki direnç bölgemiz, 3361 yine sonraki direnç bölgemiz, 3371, 3382 diye gidiyor. Şimdi bu bölgede ons altının ben biraz oyalanma görsek bile yukarı yönlü tepki vermesini beklerim. Niye? Çünkü çok önemli bir trend bölgesinin desteğindeyiz. Yani son kalesindeyiz. Dolayısıyla buradan ben yukarı tepki vermesini bekliyorum altının. Peki tepkilerle hemen böyle uçup kaçar mıyız? Hayır. Önümüzde gördüğümüz önemli direnç bölgeleri var. Artık o 3400 dediğim bölgede şu an itibariyle söylüyorum 3424 civarından geçiyor. Yani biz şuradaki kanalı aşamadığımız sürece ATH'lardan vesairelerden bahsedemeyeceğimiz gibi buradaki kanalı aşamadığımız sürece de herhangi bir aşağı yönlü hareket bekleyemeyiz. Bu alanın içerisindeki, yani şurada işaretliyorum şimdi, çiziyorum şöyle. Şu gördüğümüz alan bizim trend alanımız. Buranın içinde yapacağı herhangi bir hareket ne yukarı yönlü ne de aşağı yönlü herhangi bir kırılım bize yaşatmayacaktır. Dolayısıyla bizim kırılımlar, daha hızlı hareketler, ivmelenmeler görmemiz için buraların kaybı lazım. Ya şuranın üzerine çıkacak, tutunacak, kazanacak bu bölgeyi ve zaten orada kanalların büyüdüğünü de görüyoruz. Bu kanalların derinlikleri de büyüyor. Dolayısıyla hareketler de büyüyor. Ya da buranın içinde kalacaksak şuradaki destek direnç bölgelerine göre 10 dolar, 10 dolar, 20 dolar, 20 dolar bant aralıklarında hareketini sürdürecek altın. Dolayısıyla biz burada herhangi bir bozulmadan şu an için 4 saatlik tabloda bahsedemiyoruz. Peki günlük tablomuza bakalım. Günlük tablomuzdaki durum. Yine günlükte de herhangi bir bozulma yok. Bu kanalın üzerinde tutunabilseydik, yani ikinci bir teyit kapanışı yapabilseydik burada bizim hedefimiz 3504 civarındaki bölge olacaktı. Yani şuradaki kesik çizgiler olacaktı. Bunu yapamadık. İndik geldik tekrar destek bölgesine. 3318 biraz önceki trend bölgemiz yine burada. Buranın altında da 3249 bölgesi var. Yani bizim alt kanala geçebilmemiz için burada, şu banda geçebilmemiz için daha doğrusu bizim bu bölgeyi kaybetmemiz gerekiyor. 3249 bölgesi önemli bir günlükte destek bölgemiz. Burası kaybedilirse ne olur? O zaman 3146 ve 3000 civarına kadar inişler gözlemlenebilir. Ama şu an bundan bahsedebiliyor muyuz? Hayır. Bu kadar sert satışlara rağmen altın hala şuradaki trendini, günlük destek bölgesini, kanalını kaybetmiş değil. Dolayısıyla piyasanın özellikle böyle bir dönemde, belirsiz bir dönemde bu kadar ne olacağı belli olmayan, yani Trump gibi bir adam var dünyanın başında ve bu adam bir gün başka, başka bir gün başka konuşuyor. Dolayısıyla böyle belirsizlik hakim olan bir dönemde altının çok böyle aşağılarda işte yıkılması vesaire gibi bir beklenti açıkçası bana çok makul gelmiyor. Dolayısıyla ben trendlerin hala savunucusuyum. Trendlerin hala bozulmadığını görüyorum. Buna göre de pozisyonlarımı şekillendiriyorum. Trendler ne zaman bozulursa o zaman bizim de tavrımız değişir. Ama şu an trendlerde herhangi bir bozulma yok. Haftalık tablomuza bakacak olursak majör tablomuz zaten burası. Burada da destek bölgemiz zaten kanal desteğimiz gayet net çalıştı. Şimdi yeni haftadaki destek direnç bölgelerimize bakalım.
Bunları da hemen şekillendirelim. Şöyle kaydırayım yeni haftalık mumlarda. Önemli destek bölgelerimiz, direnç bölgelerimiz bunlar çünkü. Yeni haftada bizim destek bölgemiz 3326 olacak. Bu bölgenin kaybı söz konusu olursa 3163'e kadar inebileceği bir alanı açılmış olacak. Yani alt banda geçecekse altın 3326 altında bir haftalık kapanış gerekecek bize. Peki direnç bölgemiz ne? İlk önümüzdeki majör direnç bölgemiz 3498. Artık ATH bölgesine doğru ilerliyor. Yani aşama aşama açımız yukarı yönlü olduğu için her geçen gün ATH'a doğru ilerliyoruz. Yine buranın kazanımıyla beraber 3671 civarından geçen kanal direncimizi hedefleyebilecek altın. Tabi aşama aşama bakacağız bunlara. 3163 bölgesi eğer 3326 kaybedilirse 3163 bölgesi ilk önemli majör destek bölgemiz. Buranın da kaybıyla 2992 civarı bölge kanal desteğimiz oluyor. Yani majör desteklerden diğeri oluyor. Ben buraya inişleri çok fazla beklemesem de yine tablomuzda buraya kadar insek bile herhangi bir trend bozulması söz konusu olmayacak. Haftalık tablomuz da bu şekilde. Kanal yapımız bu. Dolayısıyla buralara kadar inişler herhangi bir trend bozulması sağlamaz. Aksine gayet net alım fırsatları, ciddi alım fırsatları verebilecek duruma getirir altını. Altındaki tablomuz bu şekilde. Şimdi yavaştan bir gümüşe bakalım. Gümüşteki durum neymiş? Biraz da bunu gözlemleyelim. Evet, gümüş tablomuz da bu şekilde. Gümüş tablomuzda dediğim majör direnç bölgesi 39-39 bölgesini aşamadık ve destek bölgemizin civarına kadar iniş gösterdi. Şu an tuzak bölgemizdeyiz. Tuzak kanalımızın denge bölgesinde bir kapanış yaptı gümüş. Gümüşün trendi hala güçlü olsa da önemli bir direnç bölgesinde olduğumuzu tekrardan hatırlatıyorum. Yani burada artık gümüşün aşağı yönlü geri çekilmeleri gayet doğal olacaktır. Zaten bu uyarıyı yapma sebebim de buydu. Yani geçen videoda da ondan önceki videoda da bu direnç aşılmadan biz yukarıdaki şuradaki hedefleri konuşamayız, yukarı hareketleri konuşamayız demiştim. Ve burada çok net bir şekilde bir düzeltme hareketi gümüşte görüyoruz. Eğer gümüş 37.77 civarından geçen şu yeşil kanal alt bandını kaybederse o zaman 36'ya kadar, 36.18'e kadar geri çekilmeler gümüşte ilk etapta gözlemleyebiliriz. Ara destek direnç bölgelerimiz var ama majör olarak takip edebileceğimiz bölge 36.18 ilk bölge, 35.40 ikinci bölge. Ama bunların ulaşabilmesi için, bu senaryonun gerçekleşebilmesi için bizim 37.70 civarı diyelim. 37.70 civarından geçen bu destek bölgesini kaybetmemiz lazım. Buranın altında kapanışlar bizi aşağı bölgeye kadar getirebilir. Buradan yukarı gidişte direnç bölgemiz ne olacak bizim? 38.59 ilk karşılayacak direnç bölgesi. Ara direnç bölgemiz var 39'da. 39-39 civarında da majör direncimiz geçiyor. Tuzak kanalımızın son kalesi. Dolayısıyla buranın üzerinde kapanışlar görürsek o zaman majör hedefimiz bizim 41.86 civarı olacak. Yani şu kanalın üst bandı olacak. Oraya doğru hareketleri de gözlemleyebiliriz. Gümüşte de herhangi bir bozulma yok. Trendlerin gümüş aleyhinde de bozulması için 35'in altında kapanışlar görmemiz lazım. Yani şu bölgeyi kaybetmesi lazım ki gümüşün tekrar şu kanalın içerisine girsin. Bu kanalın içerisinde de hedef 33-31 civarı diyebilelim. Ama bu kanalı kaybetmediğimiz sürece biz gümüşte herhangi bir problem yok. Buralara kadar geri çekilmeler güzel bir alım fırsatı verecektir, eğer çekilirse. Ama ilk desteğimiz bizim dediğim gibi 37.70'lerden geçiyor şu an için. Gümüş tablomuz da bu şekilde. Şimdi Euro USD'ye bakalım. Euro USD'de geçen hafta çektiğimiz haftalık analiz videosunda bu bölgenin önemli bir destek olduğunu söylemiştim. Bu bölge kırılırsa eğer şu bölgeyi hedefleyeceğiz. Yani 1.14 civarını hedefleriz demiştim. Ama burası kırılmadı. Önemli bir destek bölgesinden tepkimizi aldık. Yine önemli bir direnç bölgesinde şu an oyalanıyor. Yani bu bölgeyi aşamadık henüz. 1.17.70 civarında şu an o bölge. Bu bölgeyi aşamadığımız müddetçe 1.19, 1.20'li hedefleri konuşamayız. Dolayısıyla önce burası aşılacak. Şimdilik burasının aşılması gibi bir durum söz konusu değil. İlk ara destek bölgemiz 1.173 olacak. Onun altında 1.16 bölgesi var. Bu bölge korunduğu sürece yukarı trendler devam eder. Fakat buranın kaybıyla beraber 1.14 bölgesine kadar geri çekilmeleri görebiliriz. Buranın kazanımıyla beraber yukarıda bir ara direnç bölgemizi de vereyim. 1.18 civarı. Yani 1.185 diyelim. Bu civarda şu an ara direnç bölgemiz geçiyor. Onun üzerinde de 1.19, 1.20 bölgesi var. Eğer şurayı kazanabilirse 1.17.77 civarını geçebilirse o zaman 1.19, 1.20 bölgesini hedefleyecektir. Ama arada 1.18, 1.186 da diyebiliriz. Öyle bir direnç bölgesi de var. Euro USD'de de şu an herhangi bir değişiklik söz konusu değil geçen haftaya göre. Geri çekilmelerde destekleri takip edeceğiz. Yukarı kırılımda da hedefler zaten gayet açık ve net. Şimdi de Bitcoin tarafına geçelim. Bitcoin'de neler var? Biraz da bunu inceleyelim. Çünkü Bitcoin'de de hareketli bir haftayı geride bıraktık. Bitcoin'deki tablomuz da bu şekildeydi. Şimdi direnç bölgemiz ne bizim? 119.734 civarından geçiyor bugün.
Her geçen gün biraz daha aşağı iniyor. Şimdi bu bölge kazanılmadan, bu bölge kırılmadan biz yukarıdaki hedefleri konuşamayız Bitcoin'de. Piyasada herkes işte riskli varlıklar uçacak, Bitcoin ATH yapacak yeniden, roketleyecek falan filan bir sürü şey konuşuluyor olabilir. Fenomenler bir sürü bilgi aktarıyor olabilir bu yönde. Ama bizim ayaklarımızın yere sağlam basması lazım. Teknik bize şu an diyor ki Bitcoin'de 119.734 bölgesi bugün itibariyle aşılmadan her geçen gün bu biraz daha aşağı doğru iniyor dediğim gibi açısal olarak. Bu düşeni kırmadan yukarı hareketler beklememiz mümkün değil. Peki bugün diyelim ki bugün itibariyle bu düşeni kırdık. Hedefimiz bizim ne olacak? 122.600 civarındaki yükselenin denge bölgesi olacak. Oranın kırılımıyla hedef aşağı yukarı 128.000 civarları, onun da geçmesiyle 134.000 civarı bölge olacak. Dolayısıyla biz şu an eğer bu düşeni kıramazsak aşağı hedefleri bekleyeceğiz. Geçen haftaki haftalık değerlendirme videosunda da belirttiğim gibi 114.500 civarından geçiyordu şu destek bölgemiz. Düşenin denge bölgesi daha doğrusu. Bitcoin ne kadar yukarı hareketler getirse de, yapmaya çalışsa da her denemesi satışla karşılaştı ve sonuç itibariyle 114.000 civarına bir hareketi biz gördük. 114.500 civarına bir hareketi gördük. Ben de açıkçası bu bölgelerde şuralarda daha doğrusu yaptığım short pozisyonları, açtığım short pozisyonların bir miktar karını bu bölgelerde aldım. Şimdi tekrardan eğer bu bölgelere gelirse yeniden bir short denemesi yapabilirim. Üzerinde kapanışlarla artık stop olabilirim veya duruma göre, hacme göre, harekete göre, momentuma göre karar verebilirim. Dolayısıyla bu bölge aşılmadan yukarıyı konuşmuyoruz. Aşağıda destek bölgelerimiz net. 110.000'e kadar inişlerde herhangi bir problem yok trend anlamında. Güncel trendimiz anlamında. Fakat burası kaybedilirse dediğim gibi 108, 102, 98 gibi aşağıda hedefler var. Şimdi 4 saatlik daha kısa tablomuza bakalım Bitcoin'de. Orada da çünkü bazı şeyler çok net. Şimdi şurada kırmızı düşen trendimizi görüyoruz. Şu mor trend kanalı Bitcoin'in 4 saatlik tabloda kısa vade güncel trend kanalı. Ve şu an biz trend kanalının altındayız. Burada da mesela altının tepki aldığı bölge gibi bir bölge burası. Şu mumdan sonra bu tepkiyi aldı. Yukarı doğru toparlandı. Şimdi eğer bu trend kanallarının üzerine çıkıp şuradaki bölgeyi geçebilirse, yani bu nereden geçiyor? 122.000 civarından geçiyor. O zaman Bitcoin'in hareketleri sertleşebilir yukarı yönlü. Ama bu bölgeler hala da kararsızlık yaşadığı bölgeler ve düşen etkisindeyiz şu an.
Yükselen etkisi daha böyle hafif kalıyor ama düşen etkisi daha sert. Dolayısıyla biz öncelikle düşeni kıracağız. Yani şu mor kanalın tekrar içine girmemiz lazım. Bitcoin'de yukarı konuşmak için. Ardından önümüzde çok ciddi direnç bölgeleri var. Kısa kısa, yani çok böyle kısa işlem yapanlar için şöyle bakabiliriz. Mor kanal direncimiz bizim şu an 118.300 civarından geçiyor. Düşenimiz 118.600, 118.500 gibi bir bölge. Mor trendin üst bandı 119.800 civarından geçiyor. Onun üst bandı, bir sonraki kanalın üst bandı 121.294'ten geçiyor. Onun üst bandı 122.843'lerden geçiyor. Eğer bu bölgede aşılırsa o zamanki üst bandımız bizim 126.000'e doğru ilerliyor. Oranın da üzerine çıkıldığında 130.000'li bölgeleri hedefleyebilecek Bitcoin. Ama şu an için herhangi bir şekilde Bitcoin'de yukarıya beklenti içerisinde olmamız çok mümkün değil dediğim gibi önce düşenlerden kurtulması lazım. Bu düşene her temas sat fırsatıdır. Burada satarsın, destek bölgelerinde karını toplarsın. Bu düşen kırılırsa da elinde short pozisyon varsa stoplarsın. Yukarı yönlü bu sefer bakmaya başlayabilirsin. Yani oyun planı, eğer arıyorsak bir oyun planı Bitcoin için bu şekilde olabilir kısa vadeli. Peki biz şuradaki kanal desteğini kaybedersek Bitcoin'de ne olur? O zaman ilk bizi karşılayacak bölge 114.500 civarı. Onun altında 113.000 bölgesi var. Onun altında 110.000, onun altında 108.000'e kadar inebileceğimiz ilk etapta destek bölgelerimiz mevcut. Kanal destekleri bunlar. Bu desteklerin birinden ya da hepsinden de ayrı ayrı minör tepkiler gelebilir. Ama 108.000 bölgesi önemli bir bölge olacaktır. Buradan buraya kadar inişlerde bu bölgelerden tekrardan toparlanma görülebilir. Tabi burada açının yukarı yönlü hareket ettiğini de bilmemiz lazım. Yani temas anına göre buradaki fiyatlar değişecektir. Genel tablo piyasalarda bu şekilde. Bitcoin'in haftalığına da bakacak olursak majör direnç bölgesinde tuzak içerisinde hala hareketini sürdürüyor. Şu bölge tuzak bölge. Buranın üzerinde kapanış yoksa Bitcoin'de yukarı hedef konuşmanın bir anlamı yok. Haftalık tablomuz bu şekilde. Yani burayı da konuşacak olursak net fiyatı vereyim. 120.500 diyebiliriz buna. 120.500 üzerinde hafta kapanışı gelirse Bitcoin'de biz majör olarak 138.000 lira falan hedefleyebileceğimiz bir alanı kazanmış olacağız. Ama şu an öyle bir şey söz konusu değil. Destek bölgemizde 106.000 civarından geçiyor. 106-107.000 civarından geçiyor şu an için. Majör tablomuz bu şekilde. Şu trendde ayrıca dikkat edilmesi gereken bir trend. Bu trend bozulmadığı sürece aşağı yönlü sert hareketler görmemiz çok da mümkün değil. Zaten bu trendi de takip etsek bir süre sonra yine kırılım, yukarı yönlü bir kırılım yaptırabilir bize. Ama bu trend dediğim gibi majör bir trend. Çok da takip etmemiz gerekmiyor kısa vade için. Kısa vadede bizim takip edeceğimiz tablo 4 saatlikte bu şekilde. Günlükte Şu düşenin kırılması. İlk önümüzdeki senaryolar bunlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım videolarım, içeriklerim, analizlerim faydalı oluyordur. Faydalanıyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz fikirlerinizi. Aynı zamanda aksi yönde düşünceleriniz varsa bunları paylaşabilirsiniz. Üzerine tartışma yapabiliriz aşağıda. Fikirlerimizi çarpıştırabiliriz yani. Yine beğenilerinizle ve sevdiklerinizle içeriklerimi paylaşarak bana ve kanala destek olabilirsiniz. Hepinize bol kazançlı, sağlıklı bir hafta diliyorum. Görüşmek üzere.